Merhaba arkadaşlar, evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel kohleryaların rizomu nasıl ekilmeli, toprağa nasıl dikilmeli, nasıl bir saksı tercih edilmeli, bunları ilk dikerken işte küçük mü büyük mü, kısacık bunları anlatıyor olacağım ve sizlere rizom nasıl dikilir bunu gösteriyor olacağım bu videomuzda arkadaşlar. Kohleria rizomlu bir bitki. Rizom ne demek? Bir bitkinin kök yapısı, yani kalın kalın hemen hemen e, işte en küçüğü serçe parmağımız kalınlığında olan ve büyük kalınlaşan kök yumruları bunlar. Kısacık beş santim, altı santim, işte iki üç santim boyutunda da uzunlukları, kısalıkları çiçeğin türüne göre değişiyor. Ve bu görmüş olduğunuzda rizom kendisi gövdesinden rizom vermiş ve patlamış, yaprağa dönüşmüş. İlerleyen zamanlarda biraz daha büyüyüp orada fide olacak. Bunu fide olduğunda da ayırabiliriz. Bu şekilde de buradan ayırıp yine pet bardağa dikebiliriz. Yani rizom bitkimizin kök e, yapısına, yani kökte oluşan şekline deniliyor arkadaşlar. Bunu da sizlere şöyle kısacık gelen sorularda rizom nedir diye sorusunda söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada büyük bir rizom yoktur. Elimdeki şu an görmüş olduğunuz küçük bir rizom, ama küçük büyük fark etmez. Ee, oluşmuş olan bir rizom var burada. Kırılmış bir rizom değil bu. Alt kısmı biraz ince, e, uç sürgün verecek kısmı da belirlenmiş olan oluşmuş bir rizom. Rizom e, ilk önce görmüş olduğunuz gibi oluyor. Ardından o pullar patlayıp böyle yaprağa dönüşüp fide olmaya doğru ilerliyor, büyüyor arkadaşlar. Böyle rizomunuz küçükse hiçbir şekilde büyük kaplara uğraşmayın, büyük saksılar tercih etmeyin. Ama rizomunuz büyükse, bu görmüş olduğunuzun rizomu o kadar büyüktü ki toprağın alt kısmından başlamış. Ben bunu söktüğümde bir buçuk karışıktan büyüktü. Yani saksının en alt kısmına yerleştirmiş durumdayım bu görmüş olduğunuz rizomu. O nedenle bu büyük saksıyı tercih ettim. Ve dikine diktim onu. Çünkü rizom çok büyüktü. Yanlamasına dikmem imkansızdı. Ama genel olarak kohlera rizomu yatayına dikilir. Çünkü yatayına dikerseniz bir yerinden patlak verirken işte parçalanmış ya da açılmış olan pullardan da sürgün verip bir iki dal, üç dal birden patlatabilir. O nedenle yatay dikmek daha doğrudur kohlera rizomunu. Tabii ki dikey olmaz mı? Dikey de olur. Tabii ki rizomunuz çok büyükse yan tarafta bardakta gördüğünüz gibi çok kalın Bardağı hiçbir şekilde e, yatay dikilmeyecek boyuttasa yatay dikebilirsiniz ya da bir tık büyük saksı tercih ederek dikine yerleştirebilirsiniz toprak içerisine arkadaşlar. E, toprağı hazır toprak olması lazım. Rizom dikerken paket toprak, hiçbir şekilde marketlerden edinilmiş bir toprak olmaması gerekli. Ziraatçıdan ya da işte çiçekçilerden edinebilirsiniz toprağını. İçerisine perlit ekleyin mutlaka ve vermikülit de eklerseniz işte size güzel bir kohleria toprağı edinmiş olursunuz arkadaşlar. İşte böyle minik minik patlayıp fide olarak büyüyüp yetişecek bu güzel kohleria çiçeklerimiz de. Burada da var yatayına dikilmiş olan küçük rizomlarımız büyüdüler. Artık e, yaprak vermeye rizomlar, pullar büyüyüp yaprak vermeye başladılar onlar da. Harikalar. E şöyle tepsiye hepsini yerleştireyim. E, nerede bakılır derseniz aydınlık bir ortamda cam önüne yakın bir yerde bakabilirsiniz veya açık alan balkonunuzda da yazın yetiştirebilirsiniz. Güneşin değmediği bir yerde. Geçen yıl balkonda yetiştirmiştim. Bu yılsa mutfağımda, cam balkonumda yetiştiriyorum kohleria rizomlarımı arkadaşlar. Harika çiçekleri var. Çok fazla renkleri var. Kohleria özel ve güzel çiçeklerdendir. Halk arasında komşu çatlatan e, ya da Japon küpelisi diye biliniyor bu güzel çiçek ama asıl ismi kohleria çiçeğidir arkadaşlar. Evet, umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.